Yeni Altay. Yeni Altay 120 mm ile 55 kalibre ana silah ve Volkan 2 atış
Muharebe sahasına taşıyor. Sayın Cumhurbaşkanım ve şu anda Yeni Altay yeteneklerini bizlere sergiliyor.
Bugün Altay üzerinde yer alan
Yaprakları 28 Ekim 2025 Salı'yı gösteriyor. Türk milleti bir işi daha tarihe not düşüyor. Yeni Altay şimdi yan eğimden geçerek gururluyuz, heyecanlıyız, mutluyuz. Şu anda yine Yeni Altay Tankı eğim kabiliyetini sergilemekte Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün burada gördüğümüz Yeni Altay, geleceğin muharebe sahası tankı ve Altuğ 8x8 zırhlı muharebe aracı sizleri selamlamak ve hatıra fotoğrafı için karşımızda. Simgesi olan Yeni Altay tankımızın yanını hatıra fotoğrafı için teşrif etmenizi arz ediyoruz.